Abi ışığa geçin abi.
Evet arkadaşlar merhaba. Şu an Akçakoca'dayız. Akçakoca'dan e, şu an Shell'in önündeyiz. Bu saat bu arada saat on iki. Tam on iki hatta. Ee, buradan Düzce'ye gideceğiz. Otostop şekli yapacağız. Otobüs yok. Ee, sanırım otobüs iki saat sonra falan varmış da kendi şansımızı deneyeceğiz. Düzce'den de ya otobüs yapacağız ya da BlaBlaCar yapacağız. Oradan Ankara'ya, Ankara'dan da Kayseri deplasmanına gideceğiz. Yani yaklaşık uzun zamandır deplasmana gidemiyorum. Artık gideyim. Bu arada Eren de burada. Gidiyor. Evet arkadaşlar. Bir tık yemek yedikten sonra saat iki buçuk. Ee, İstanbul'dan <laughs> Tırcı abi geliyor. İstanbul, yani Gebze pardon. Şu an Sapanca üzerinde. Şu an ben kendi mahallemdeyim. Kendi mahallemden ee, Düzce terminale geçiyorum. Nasıl gideceğim bilmiyorum ama adamın bir kırk beş elli dakika süresi kalmış. Adam uçarak geliyor. Umarım ondan önce yetişebiliriz. Çok heyecanlıyım. Tırla Ankara'ya doğru gideceğiz. Evet, şu an Düzce'nin Çoban beldesindeyiz. Şurada Shell benzin istasyonu var. İstasyonda bekleyip otostop yapacağız otogara doğru, terminale doğru. <clears throat> Bir on on beş dakika bekleyeceğiz. Ee, eğer gelmezse otostop için araç taksi yapacağız. Taksi güzel, hemen şurada arkamızda. Otostop bulamadık. Şimdi taksiye bineceğiz. Taksiyle Düzce terminale gideceğiz. Tırcı abi de e, Hende'yi falan geçmiş. Biz de önüne yola doğru koyuluyoruz.
Ya ona takılmış daha Gürol abi. Sabah diyor babam diyor bir şeyler anlattı diyor. Sen her şeyi biliyorsun diyor. Oğlum ben nereden bileyim diyor. Hayır diyor sen biliyorsun bana anlatmıyorsun başıma bela alacağım diye diyor. Ay çıktım e, gidiyorum yanına abi taksi çağırdım gidiyorum yanına.
Arkadaşlar Düzce terminale geldik. Allah Allah. E bu da kim? <laughs> Evet arkadaşlar, şu an Düzce Otogar'dayız. Abinin on beş dakikalık yolu var. Bakalım bizi yani bu cendereden nasıl kurtaracak? İlk defa hayatım boyunca tıra ilk defa bineceğim. Çok merak ediyorum yani tır yolculuğunu. Ee, abi zaten gereken her şeyi söyledi dedi. Benim yemeğim, benim yatağım, çayım, her şeyim var dedi. Ankara'ya gidene kadar yeriz içeriz dedi de. Bakalım, çok uykum var. En azından bir Ankara'ya kadar böyle bir iki saat kestirsem iyi olur. Evet. Başkan geliyor. <laughs> Başkan. Reis. Biz de şuradayız. Hadi inelim. Hadi inelim yani. Tamam mı? Bak bak.
Selektör mü yapıyor?
Efendim abi. Her yerdeyiz abi.
Oğlum ışıklı mı ışıklı ha? Aç aç.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, ne yapıyorsun kardeş? Karnınız aç mı?
Yok abi.
Kan.
Bak şu dolabı aç.
Eren aç dolabı. Çok merak ettim, orada ne çıkacak acaba?
Yavaş kafana gözüne düşmesin.
Şu mu abi?
Aynen. Oraya gelmiş olabilir. Ha. Oradan canın ne istiyorsa.
Gofret, cipsi. Ne istiyorsan o.
Ben bir şey içmeyeceğim, yemeyeceğim.
Ha ben de yapacağım.
Kahve içeriz.
Şu şekilde böyle tek şeyler verirsin.
He.
Bir ekmek davası. Başka bir işimiz yok.
Şimdi siz Etimesgut'ta oturuyorsunuz ya. Az çok mesela Beyzat şey falan hakimsinizdir.
O bizim belediye başkanı şey.
Aynen. Onu oraya geleceğim. Yani Er, Erdal Bey ne yapabilir ki yani oraya? Ya mesela geçen bir söyleşide konuşma yapıyordu.
Ne yapabilir derken?
İşte ben Etimesgut'u sanat dünyasında, sanat camiasında büyük bir yere getireceğim falan filan.
Kardeş sana bir şey söyleyeyim mi? Etimesgut'ta öyle bir şey yapmayacak. Etimesgut'ta rakı masasını bir kuracak oraya.
Heh.
Anladın mı? Ha, herkes çok güzel olacak.
Aynen.
Ama on numarada olacak.
Ama Etimesgut'ta çok muhafazakar insan varmış mesela. O
Ya memuru da var, muhafazakarı da var. Var yani illaki şey yok. Sen şuradan bardak çıkar kardeş.
çıkarayım. Burada üç tane var.
Ha şunu sizi çek ya kardeş.
Böyle şey gibi ondan sonra atacağım YouTube'a. Millet bizi yanlış anlayacak. İki el direksiyondan ondan sonra araba sürüyor. Buradaki uyku yolu.
Evet arkadaşlar, şu an Ankara Kahramankazan'dayız. Ee, İzzet Bey mazot doldurmak için kendi fabrikasına
Kadifemsi lezzetiyle Lipton Yellow Label Demlik Çay.
mazot istasyonuna geldi.
Paylaş bu sıcaklığı.
Aşağı yukarı beş yüz litre falan mazot dolduracak. Biz herhalde bir yirmi yirmi beş dakika ineceğiz. Eren uyuyor. Yarım ne? Bir, bir buçuk saattir uyuyor. Horlaya horlaya. Ben daha <sighs> telefon şöyle yapayım aynen. Ben daha uyumadım. Köpek gibi yorgunum. Bakalım indikten sonra bir yerde mescit gibi bir yer bulabilirsem uyuyacağım. Evet arkadaşlar, indik saat altı buçuk falan.
Yanlış yerde mi abi?
<laughs> Hadi görüşmek
Olmaz abi.
Abi görüşürüz.
üzere. Eyvallah. Haydi. Evet arkadaşlar, şimdi Eryaman hızlı tren, yani Ego metro değişeceğim bakalım.
Şey dedim orada. Ne tarafa doğru gideceğiz?
Onlar o Sinan'ın yanına işte. Saat altı buçuk, yediye doğru geliyor.
Tamam. Evet, buraya ne yapmışlar?
Ya belki de ama. Kimin? Bilmiyorum hangi yere çekiyor.
Evet. Ankara Gar istasyonundayız. Şimdi mescit bakacağım. Adam dedi sağdan gir dedi ama bakacağım. Evet arkadaşlar, uyandık. Şu an Gençlik Parkı'ndayız. Evet. Gençlik Parkı'na yürüyoruz. Şimdi buradan metroya gideceğiz. Metrodan Demet Evler otobüsün kalkış yapacağı yere gideceğiz. Hiç uykumu alamadım. Oradan bir kahvaltı, güzel bir kahvaltı yaptıktan sonra yola koyulacağız. Evet, metrodan indik şimdi. Şu Halimler sofrasında çorba içeceğiz. Evet.
Ömrüm geçti yollarında, bir hayat var bu canımda. Feda olsun Trabzon'a, feda olsun Trabzon'a. Lay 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 lay. La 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 lay lay la la lay. Canım feda olsun sana, hiçbir şey değişmez seni sevdiğim bu dünya. Trabzon'um sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Bir gel.
Kardeşim hoş geldin. Kayserilere. Kaptanım, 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 kaptanım.
Ne oldu lan, bir şey mi diyor lan? Lan şey yapmayın lan. Bunları az, acızdırmayın amına koyayım.
Azdıralım şöyle bir, kudurtalım.
beş dakika var.